Spor salonunda herkesin yaptığı ama bana göre de pek bir işe yaramayan e, hareketler vardır. Benim için ilk üç geliyor. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Bunu beli inceltmek için yapıyorlar ama arkadaşlar dikkatli olmazsanız bu hareket belinizi inceltmek yerine kalınlaştırabilir. İkinci hareket lat pull down'da ağırlığı boynunuza doğru çekmek. Aslında bu hareketi daha az riskli bir şekilde aynı kas grubunu çalıştırabilirsiniz. Ve göğsünüzün üstüne doğru çektiğinizde omurganız çok daha sağlıklı kalır. Bir gereksiz hareket daha. Sopayı böyle alıyorlar. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola dakikalarca omurgayı zorlayarak dönüş yapıyorlar. Arkadaşlar bu hareketlerle beli inceltemezsiniz. Spor yapmak boşa vakit harcamak değildir. Akıllı yatırım yapmaktır. Doğru hareket seçimi sizin gelişiminizi direkt etkiler.